Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisiniz. Bizleri soracak olursanız hamdolsun biz de iyiyiz. Şöyle ne yapıyoruz bugün? Bugün sizlerle beraber Karacadağ pirinci nasıl yapılır onu göstereceğiz. Güzel bir pilav yapacağız arkadaşlar. Şöyle burada bir buçuk su bardağı pirincimi yıkadım. Burada da bir çay bardağı kadar arpa şehriyemiz var. Şöyle şimdi tavamın altını açayım. Şöyle tavam biraz ısınsın. Şöyle tavam ısındı arkadaşlar. Şöyle yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ilave ediyorum. Şöyle. Şöyle üç kaşık da sıvı yağ ilave edeceğim. Şu kaşığımda gördüğünüz şey de etin suyudur arkadaşlar. Et suyuyla yapacağım. Şöyle bu pirincin özelliği bol yağlı ve güzelce kavrulmasıdır arkadaşlar. Güzelce kavurduğumuzda pirincimiz açılıyor ve daha lezzetli bir hale geliyor arkadaşlar. Şimdi yağımız güzelce ısınsın. Şöyle yağım ısındı arkadaşlar. İlk önce şehriyelerimi kavuracağım. Şöyle şehriyelerim kavruldu arkadaşlar. Şimdi pirincimi ilave ediyorum. Şimdi bunu da güzelce kavuracağız. Normal diğer pirinçten biraz daha, bir tık daha fazla kavuruyoruz arkadaşlar. Şöyle bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı yeterli olacaktır. Çünkü etimde et suyu da koyacağım. O da tuzlu olduğu için fazla tuz eklemiyorum.
Şöyle pirincimiz güzelce kavruldu. Şimdi üzerine sıcak su ilave edeceğim. Şöyle ilk önce bir su çay bardağı kadar et suyumuzu ilave ediyoruz arkadaşlar. Ondan sonra dört su bardağı da sıcak su ilave edeceğim. Şöyle. Toplamda dört buçuk su bardağı su ilave ettim arkadaşlar. Şimdi kapağını kapatıp pişmeye bırakıyoruz. Bir de pirincimiz pişerken hiç karıştırmıyoruz arkadaşlar. Karıştırdığımız zaman e, pirincimiz lapa oluyor. Sadece kapağını kapatıp pişmesini bekleyeceğiz. Şöyle pilavımız pişti. Suyunu tamamen çekti arkadaşlar. Hiç karıştırmadım. Şöyle altını kapatıyorum. Ve demlemeye bırakıyorum. Güzelce dinlensin pilavımız, servise hazır olacak. Şöyle pilavımız pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Şöyle kıvamını da göstereyim size. Şöyle görüyorsunuz, hiç lapa falan olmadı. Tadı, tuzu, kıvamı gayet yerinde. Şöyle görüyorsunuz, tane tane duruyor. Karacadağ pirinci gerçekten çok güzel oluyor tadı. Biz her sene alıyoruz. Bunu da taze aldık arkadaşlar. Çok güzeldir. Evet arkadaşlar, inşallah tarifimi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.